Metabolik cerrahi uzun yıllardan beri dünyanın pek çok ülkesinde yapılmakta olan ama bizim ülkemizin yeni tanıştığı bir konu, bir hayli de dirençli karşıladığı bir konu ki dünyanın pek çok ülkesinde metabolik cerrahinin başlangıcında hep bir direnç olmuştur. Metabolik cerrahi demek, metabolik sendromun ameliyatla tedavisi demektir. Ancak metabolik cerrahi denince anlaşılan şey temel olarak tip 2 diyabetin erişkinlerdeki şeker hastalığının ameliyatla tedavi edilmesi demektir. Tip 1 ve tip 2 diyabet ayrımı önemli. Tip 1 diyabetli hastalarda klasik bilgi olarak vücutlarında hiç insülin bulunmazken tip 2 diyabetli hastaların vücutlarında insülin vardır ama vücut bu insülini kullanamaz. İnsülin direncinden dolayı. Genelde klasik bilgi bu yöndedir. Ancak geçtiğimiz 10-15 yıllık süre bize bunun pek de böyle olmadığını, artık yeni ara formlar olduğunu, böyle ne tip 1'e benzeyen ne tip 2'ye benzeyen ama aynı zamanda hem biraz tip 1'e benzeyen hem de tip 2'ye benzeyen varyantlar, ara formlar olduğunu gösterdi. Bunlara tip 1,5 diyabet demeye başladık. Bu önemli çünkü tip 1,5 diyabet hastalarının bir kısmı bu işten fayda görüyor, bir kısmı bu işten fayda görmüyor. Önemli bir kısmı bu işten fayda görmüyor. Tip 2 diyabetlilerde ise her diyabet hastası bu işten fayda görüyor mu? Benim erişkin bir şeker hastasını ameliyat edebilmem için birkaç tane gerekçe lazım. Bunlara endikasyon diyoruz. Bunların başında 1. Uygun ilaç ya da insülin tedavisine, işte beslenme programına, egzersize ve diğer parametrelere rağmen hastanın kan şekerini kontrolünü sağlayamıyor olması. 2. Hastada organ hasarının başlamış olması, bunun gösterilmiş olması. 3. Ciddi kilo probleminin olması. Bize gelmekte olan hastaların önemli bir kısmı organ hasarı başlamış ya da organ hasarını yaşamakta olan insanlardır. Artık ciddi aşamada, ciddi boyutta organ hasarını yaşamakta olan kişilerdir. Bu durumda gelen hastaların hangi hastanın ne ölçüde ameliyattan fayda göreceğini anlamak için ameliyat öncesinde bir takım tahliller yapılması gerekiyor. Bir şeker hastası ameliyat olup şekerden kurtulabilecek mi? Bunu anlamamızın birkaç yolu var. Birkaç tahlil, test ve analiz yapılması gerekiyor. Ölçümler yapılması gerekiyor. Hastanın vücudunda muhakkak kendisine ait bir insülin deposu olması lazım ve bunun belli bir miktarın üzerinde olması gerekiyor. Artı bu insülin deposunun bir canlılığının olması lazım. Aktivitesinin olması lazım. Yağ dokusu kaynaklı direnç hormonlarının pozitif olması lazım. Ve pankreastaki insülin üreten bu beta hücrelerindeki harabiyete neden olan bir takım moleküller vardır. Bunların da normal sınırlarda ya da negatif olması gerekiyor. Özetle biz Metabolik cerrahi talebiyle başvuran her hastayı ben ameliyat etmiyorum. Bu hastalarda bir takım kriterler mevcut. Uygunluk kriterleri mevcut. Artı hastada şeker hastalığı ile ilgili sıkıntıların yaşanıyor olması lazım.